Ben de.
Bize verdiği hizmetlerden dolayı, milli takımımızdaki başarısından dolayı kardeşimizi tebrik ediyoruz.
Yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte e, inşallah güzel çalışmalar yapıp sporcularımızı güzel noktalara taşıyacağız.
Kişiliğiyle, vefasıyla örnek bir kardeşimiz. Zeki kardeşimizle buradan ayrılırken başkanım hakkını helal et dedi bana. Biz de dedik ki, hatırlarsınız Zeki kardeşim, gideceksin inşallah ülkemizi, Bursa'mızı, mahallemizi, kulübümüzü temsil edeceksin.
Şöyle, milli takımın gidişatı bence gayet iyi. Son hazırlık maçlarımızda da bir galibiyet, bir mağlubiyet aldık ama bunlar hazırlık maçı tabii. Dünya Kupası için gruplarda önemli takımlar var. Onlar için bir test oldu bizim için. Eksiklerimizi gördük. Ama Dünya Kupası için umutlarım iyi. Ya bence oynadığım en iyi oyunculardan ikisi. Arda çok yetenekli, Kenan çok yetenekli. Bence milli takımı yıllarca forma giyecek kapasiteleri var. Yok, teklif, teklif almadım. Roma'da mutluyum, Roma'da devam edeceğim. Her zaman takımlarda rekabet olması iyidir. E, takımı geliştirir ve milli takımda e, geliştiğini görüyoruz. Yani Bursaspor e, ikinci, ikinci lige çıktı. Çok mutluyum. E, bence e, Süper Lig'de en kısa sürede çıkacaklar. Onların da çok mutluyum çünkü orada yedi sene oynadım. Umarım e, bir an önce Süper Lig'de olurlar. Şöyle, e, şimdi e, İstanbulspor'dan ikinci ligden Fransa'ya bir geçiş oldu. E, Avrupa'daki futbolu Lille'de çok iyi öğrendim. Geçişinde İtalya'da e, çok da zorlanmadım çünkü Fransa'daki futbol da sertti ama İtalya bir tık daha sert. E, Türkiye ile çok fark var tabii ki ama e, her ligin farklı bir stili var. Orada daha çok defansif, e, kompakt oyun var. Türkiye'de daha açık bir oyun var. Yani İtalya gerçekten dünyanın en kaliteli liglerinden biri. Ben bu, burada büyüdüm. Çok mutluyum buraya geldiğim için. Sonuçta burada da çok e, genç kardeşlerimiz var futbolcu olmak isteyen. Umarım onlar da futbolcu olur. Yavuz Selim Kulübü'nü seviyorum. Ailem de burada oturuyor zaten. Yani burada olmaktan dolayı mutluyum. Tabii ki şu an konuşmak için çok erken ama e, umarım Yavuz Selim Spor'da e, çok iyi yerlere gelir. Hedefim her zaman en yüksekte bitirmek. E, umarım bir gün Yavuz Selim de iyi yerlerde olur ve ben de oynama şansı bulurum.